Allah'ın cezası. Ayartamadık gitti şunu da.
Gittin babacığım gittin.
Sus! Sana da babana da şimdi.
Buyurun.
Hah, geldiniz mi? Nasıl efendim haydut?
İyi iyi, önemli bir şey yok.
Ha, neyse. Kendi azgınlığının neticesi ama. Beyin sarsıntısı geçirebilirdim. Şu kadar şişeyi yedi ensesine efendim.
Turp gibi maşallah.
Aa.
Allah uzun ömür versin. Ne olur ona?
Türkan Hanım. Söyler misiniz şunu lütfen? Konuşmasın benimle, vallahi çok fena olacak.
Konuşma Cafer, biz konuşuyoruz. Buz koyduk, dinleniyor.
Oh, ucuz atlattı vallahi haydut.
Aklı başında çok şükür. Sedat Bey bekliyor.
Ne yapacakmış efendim?
Bana mı soruyorsunuz?
Ne yapacak efendim? Soracak hesabını elbet bu işin.
Görüyor musunuz efendim? Hala kan davası peşindeler. Oh.
Kapatın artık şu konuyu Cafer. Bak 5 yaralı var apartmanda bir hiç yüzünden.
Aa.
Hastaneye döndü.
Onlar işin o tarafında değiller ki efendim maalesef. Ortalığı karıştırsınlar da. Aman be.
Ortalığı karıştıran biz değiliz.
Görüyor musunuz efendim? Pabuç kadar değil. Hem suçlu hem güçlü.
Hadi Gül, işine bak. Ortalığı toparla. İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Aman Cafer, Sedat Bey'in geldiğini sakın söyleme. Yeniden bir tatsızlık çıkmasın.
Söyler efendim bunlar.
Sakın ha, duydun mu?
Duydum efendim.
Sabri Bey, Türkan Hanım burada mısınız? İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Ay çok merak ettim. Nasıl oldu Cenap Bey'in eli?
Cenap Bey'in eli mi efendim? Kocanızın durumunu merak etmiyorsunuz da. Yazık yazık. Ah, vallahi gözlerim kararıyor.
Koluna girin Ayla Hanım, yatırın biraz onu.
Her şey için çok teşekkürler efendim. İyi akşamlar.
İyi akşamlar. Hadi Cafer, dediğim gibi karıştırmayın ortalığı, tamam mı?
Tamam efendim, buyurun.
Beş yaralı var babacığım buyurun.
Yazık. Vallahi yazık. Kocanız burada ölüm tehlikesini atlatamamış henüz, siz ona Cenap Bey'i soruyorsunuz ha.
Aa, siz de yatın o zaman biraz efendim oralarda dolaşacağınıza. Hem gözlerim kararıyor, başım dönüyor diyorsunuz.
İmamı getirdin evladım.
İmam mı dedi?
Aferin, okusun biraz. Nerenin imamısın sen?
Tövbe yarabbi, tövbe estağfurullah. Ben şimdi sana bir güzel okurum ama.
Ne imamı anneciğim, tanımadınız mı Sabri Bey? Sabri Bey.
Aa, Sabri Bey mi? Ne sarmış o öyle kafasına kızım?
Allah Allah. Dünyadan haberi yok kadının.
Apartman birbirine girdi anneciğim, duymadınız mı?
Dövdüler mi onu?
Hah, şimdi anladı.
Yumruk yemiş alnına anneciğim, yukarıdaki hayduttan.
Elleri kırılasıcalar. Kimin oğlu o?
Vah vah. Kadıncağız iyice anzammere tutuldu. Amerika'nın eski başkanı Reagan da böyleymiş işte.
Anzamer değil efendim onun adı. Bakın Cenap Bey ne güzel söylüyor.
Oy sizin Cenap Bey'inize de, anzammerinize de. Ah başım, başım.
Hadi bakayım. Ye şampiyon şunu, hadi bakayım. Vatandaş seninle gurur duyuyor yavrum.
Kız Yavuz, içme şunu.
İçeceğim ablacığım. Karışma vatandaşın keyfine. Sıkma canını.
Kız sana ne dedi doktor ha? Ne olur bir gecede zıkkımlanma sen şunu.
Yok benim işim. Hazır mı nevalemiz?
Hazır. Görmüyor musun lan?
Güzel konuşalım ablacığım. Zaten vatandaşın canı sıkkın, oymayayım seni.
Kız sen de erkek misin be? Yedin o sümüklü heriften şişeyi kafana, oturdun.
Arkadan nallandık ablacığım. Prens, sakin ol yavrum. Hı? Vatandaş bu turbu yiyecek. Kütür kütür. Oh, kendime geldim.
Kız gidersin küt diye ha. İçme fazla, karışmam.
Vatandaşın ensesi kalın ablacığım, olmaz bir şey. Biraderi bekliyorum. Gelsin ifadesini alayım.
Kız bırak, manyak mısın? Ne ifadesi bu saatte? Kalbin malbin duracak. Bıktım ha. Senin turpundan da got got horozundan da bıktım. Ay.
Otur ablacığım otur. Vatandaşın kafasını bozma.
Ay, ay.
Cemil!
Buradayım Sevim.
Nereye gidiyorsun?
Sen masayı hazırlayana kadar ben gidip gelirim Sevim.
Nereye dedim?
Bir bakayım Sedat gelmiş mi?
Hayır, bir yere adımını atamazsın. Otur şuraya.
Bir dakika Sevim. Katil onu bekliyor.
Sen ne yapacaksın?
Araya girmek lazım Sevim. Öldürebilir Sedat'ı.
Seni de öldürebilir.
Kolay değil öyle. Benim adım Cemil.
Cemil canımı sıkma benim. Otur şuraya dedim. Senin yüzünden çıktı zaten bütün hadise.
Benimle ilgisi yok Sevim. Ayrıca o şişeyi katilin kafasına indirmeseydim daha çok kan dökülecekti.
Ne istiyorsun sen ha? Ne istiyorsun? O da indirsin senin kafana bir şişe, gör gününü. Otur şuraya. Bıktım be. Seninle mi uğraşacağım, işime mi bakacağım? Bak şimdi nereye yine?
Pencereden bir bakıp geliyorum Sevim. Sedat gelmiş olabilir. Merak ettim şimdi. Nereye gitti bunlar? Serpil Hanım da evde yok.
Of Allah'ım of, nedir benim çilem?
Seninki gene gözetlemede.
O devamlı gözetlemedi anne, alıştık artık.
Ne olmuş onun kafasına?
Görmedim, ne olmuş?
Sargılı.
Şükrü Bey iyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Apartmanda olay var olay. 5 yaralı.
Yaralı mı dedi?
Ne oldu?
Zabıt kavgası. Meclise döndük. Tekme yumruk birbirine girdi millet.
Aa!
Adliye koridorları gibi. Televizyonlarda gösteriyor ya hani reality show'lar. Aynen.
Buyurun. Hoş geldiniz. İyi akşamlar.
Ne oldu kulağına oğlum, öyle geçmiş olsun.
Sağ ol teyzem.
Kavga mı ettiniz Cafer?
Kavga değil efendim, kavga değil. Ne kavgası? Çete bunlar, çete. Bakın benim halime.
Vah vah.
Geçmiş olsun.
Sağ olun efendim. Hayati tehlike henüz geçmiş değil. Bu müdafaa ettiğiniz adam o yukarıdaki haydutla bir olup ev basıyor. Cana kasıt.
Ne ayıp Cafer.
Yok öyle bir şey efendim. Tövbe valla. Ne ev basması? Sedat Bey ile bir olup kendisi bizi tehdit ediyor.
Sus alçak! Şimdi öteki kulağını da ben koparırım. Ah! Ah!
İşte gördünüz.
Hadi anne.
Buyurun.
Hadi yürü.
Bu burada Sedat Beyleri bekliyor efendim. Eşkıya gibi. Bakın söyleyeyim. Katile haber verip dövdürtecek adamlara adi.
İyi akşamlar buyurun.
Vallahi pişman oldum buraya geldiğime.
Oho, biz ne anlatıyoruz? Hiç oralı oluyor mu? Kendini beğenmiş sinameki herif. Zırt pırt sönmeye başladı. Allah'ın cezası.
Şşt, karışma sen lafa.
Cafer.
Ne var?
Hadi ben iniyorum, gelmiyor musun yemeğe?
Yok, daha acıkmadım.
Ne dikiliyorsun burada?
Sedat Bey'i bekliyorum. Katilin kesin emri var. Gelince haber ver dedi.
Hadi bakalım, ben de bekliyorum. Bulun da Sedat Bey'i dövün. Vallahi çağırırım polisi. Suçüstü yakalatırım ikinizi de. Kelepçeyle götürürler.
Hadi götürsünler bakalım. Çağır. Bulacak belasını.
Cafer yeter artık aa. Bırak. Gel ye yemeğini. Korkudan ödü patlamış zaten, baksana.
<laughs>